Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere tam 20 yıl önce öğrenmiş olduğum köfteli İskender tarifini paylaşmak istiyorum. Bursalı patronumdan öğrenmiştim. Sağ olsun kendisi bize sık sık yapardı bu yemeği. 7'den 70'e herkese hitap eden bir yemektir. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizlerle paylaştım. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için öncelikle köfteyi hazırlamam gerekiyor. Bunun için bir tane orta boy soğanı rendeledim ve suyunu güzelce sıktım. Burada tam olarak 1 kilogram kıyma var ve şimdi baharatlarını ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve çeyrek çay kaşığı da kimyon ilavesi yaptım. Karbonat ilavesi yapıyorum. Toplamda 10 gram karbonat kullandım. Her paketin içerisinde 5 gram karbonat var. Ben 2 paket toplamda karbonat kullandım. Yani 10 gram karbonat yeterli olacaktır. Yarım su bardağı galeta unu ve eğer evinizde varsa 2-3 damla da limon suyu sıkmanızı tavsiye ediyorum. Son olarak 4 tane küçük buz küpü ilave ettikten sonra yaklaşık olarak 10 dakika boyunca bu kıymayı güzelce yoğuracağım. Eğer evinizdeki buz küpleri büyükse 3 tane buz küpü yeterli olacaktır. Bundan 20 yıl önce ben köftecide çalışırken sevgili patronumuzun bize sıklıkla yapmış olduğu bir tarifti. Satışta olmayan bir tarifti ama bizlere sık sık yapıyordu. Bildiğim kadarıyla da Bursa'da da bu tarif meşhurdur. Köfteli İskender diye geçiyor. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Eminim denediğiniz zaman ev halkı çok beğenecek ve her zaman da bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Köfteyi yoğurduktan sonra böyle bir kaba aldım. Üzerine bir poşet geçirdim ki hava almasın diye. Ardından da kapağını kapattım ve buzdolabında bir gece boyunca dinlendirdim.
Dinlenen köfte her zaman çok lezzetli olacaktır, herkesin bildiği gibi. Ancak zamanınız yoksa en az bir 4 saat boyunca dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. 4 saatin sonunda bu yemeği hemen yapabilirsiniz. Şekil verirken birazcık sudan yardım alıyorum. Aynen bu şekilde ince olması gerekiyor. Ne kadar çok ince olursa o kadar iyi olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi kısa bir süre içerisinde şekillerini verdim. Böyle incecik olması gerekiyor. Sonuçta et olduğu için bu şekilleri verirken lütfen seri olalım. Eğer vaktiniz varsa şekil verdikten sonra buzdolabına yaklaşık olarak bir yarım saat koyalım. Çünkü şekil verirken içindeki kıymalar haliyle eridi. Onların tekrar toparlanması için yarım saat dinlendirdikten sonra hemen pişirmeye başlayabilirsiniz. Bu tarife en güzel tabii ki de tırnak pidesi yakışıyor. Tırnak pidesini bu şekilde ince ince doğruyorum. Eğer evinizde tırnak pidesi yoksa normal Ramazan pidesiyle de yapabilirsiniz ama tırnak pidesini özellikle tavsiye ediyorum. Eğer istek olursa tarifini de hemen yayınlarım. Yapımı çok basit. Herkes evinde kolaylıkla yapabilir. Artık pişirme işlemine başlıyorum. Hava karardığı için görüntü kalitesi birazcık düştü. İsterseniz bu pideyi birazcık fırına verebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Birazcık fırında ısıtacağım. Servis esnasında daha da güzel olacaktır. Sizlere de tavsiye ederim. Köfteleri döküm tavada pişireceğim. Döküm tavayı şu anda ısıtıyorum ve bir taraftan da sos hazırlıyorum. Sos yapımı çok basit. Küçük bir tencereye yarım su bardağı sıvı yağ aldım ve üzerine 2,5 yemek kaşığı dolusu salça ilavesi yaptım. Salça güzelce kavrulduktan sonra baharatlarını ilave ediyorum. Burada sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Tuz, pul biber, karabiber, biraz da kırmızı toz biber ilavesi yaptım. Tuz ayarını lütfen göz kararı kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Ben ortalama 2 çay kaşığına yakın tuz kullandım. Baharatlarını ilave ettikten sonra 2 bardak soğuk su ilavesi yaptım. Salça kesilmesin diye soğuk su kullanıyoruz. Bu önemlidir. Bu sosta en önemli püf noktası salçanın çok güzel bir şekilde kavrulmasıdır. Şimdi ben ocağın altını kıstım. Sos kaynayacak ve lezzetini artıracak. Ben de hemen köfteleri pişirmeye başlıyorum.
Bu yemek tabii ki de herkesin de bildiği gibi sıcak servise uygundur. Hemen servis yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü köfte bekledikçe lezzetini kaybedecektir. O yüzden sıcak servise uygun bir yemektir. Köfteleri ben pişiriyorum. Ette olduğu gibi yüksek ateşte pişirmenize gerek yok. Orta ateşten birazcık kısık ayarda köfteleri pişirebilirsiniz. Ben döküm tava kullandım. İsterseniz teflon tavada tabii ki de yapabilirsiniz. Ama döküm tava kullanacaksınız. Mutlaka tavanın yaklaşık olarak 15 dakika boyunca çok güzel bir şekilde ısınmış olması gerekiyor. Bu önemlidir. Orta ateşte ısıtabilirsiniz. Ardından da köfteleri pişirebilirsiniz. Çevirirken eğer tavada yapışıyorsa, tavada kalıyorsa yeteri kadar yüzeyi pişmemiş demektir. Biraz bekleyip ardından tavadan kolayca ayrılacaktır. Pideleri fırından çıkarttım. Hemen yanına yoğurt koydum bol miktarda. Yoğurt tarifim kanalımda mevcuttur. Açıklama kısmına bir link bırakacağım. Orayı tıklayıp izleyebilirsiniz. Servis tabağına almadan önce tavada biriken yağlarla köfteleri tekrardan buluşturuyorum. Hem daha parlak gözükecek hem de daha da lezzetli olacaktır. Artık yemeğimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi çok lezzetli. Köftesi zaten lezzetli. Sosu ayrıca lezzetli oldu. Şöyle ben ocakta birazcık daha kaynattım kısık ateşte. Ve kızgın yağ tereyağını da döktükten sonra artık afiyetle sıcak sıcak yenilmesini tavsiye ediyorum. Gerçekten de muhteşem bir yemek. Eminim denediğiniz zaman herkes çok beğenecek ve her zaman bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Kanalıma göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı herkese teker teker teşekkür ediyorum. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.